Selamün aleyküm arkadaşlar. Ben Adem Yılmaz. Kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı cumalar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün yine bir video başladık. Hep beraber. Güzel seyirler. Evet, koyunlarımız biraz aşağıda. Biraz da önümde. Otlamaya devam. Aşağıdan da komşumuzun koyunları var. Bir aşağıda da yine bir komşumuzun koyunları var. Bizimkiler de buradalar. Bugün hava kapalı, serin bir hava var. Koyun yatar mı yatmaz mı bilmiyorum da. İki saat yatarsa iyi olur bizim için. O hem kendi dinlenir hem biz yemek molası falan veririz. Bu arada kuşburnuları çiçek açtı. Önümüzdeki kuşburnu ağacı. Burada da var. Gördüğünüz gibi kuşburnuları çok güzel çiçek açtı.
Koyunlar indi aşağıya. Biraz yukarıda otluyor. Ot çok iyi şu an. Gün dönümü üzeri Haziran, Temmuz bu aylar otun en iyi olduğu zamanlar. Ağustos'tan sonra ot yanar. Hayvan artık ot bulamamaya başlar. Yani ot da iyi yetişiyor zaten yani her gün her gün aynı yerde aşağıdaki koyun üç yüz dört yüz üç yüz aşağıda var. üç yüze yakın benim yanımda var. Her gün aynı yere gidip geldikten sonra ot tabi ot yine iyi yani. Akşamdan sabaha yetişiyor. Biraz kuş bakışı yapıyoruz. Dağlardan, tepelerden aşağı doğru. Hey hey! Hey hey! Nereye gidiyor bu ya?
Geçenlerde bir dere akmıyordu. Fakat yoğun, bu sefer iyi yoğun yağmur oldu. Deremiz akıyor şu an, her yerde su var yani. Koyun her indiği yerde suyunu bulabiliyor. Sadece bir yerde vardı su. Yine bir kuşburnu. Ne güzel çiçek açmış ya. Gördüğünüz gibi. Gül gibi neredeyse. Çiçekler güle benziyor aynı. Alıç. Alıçlar dersen tam acayip bir çiçek açtı şu an. Bu sene inşallah çok alıç olacak inşallah. Şunun bak ya, bembeyaz. Çok güzel. Hey, nereye gidiyor abi? Hey! Hey, hey! Rüzgara karşı hızlandı. Hey hey hey. Hey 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 hey. Hey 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 hey. Şşş.
Su <laughs> susamışlar, ne güzel su içiyorlar. Gel. Nereye gidiyorsun? Gel Akça. Aşağıda komşunun köpekleri var. Ya nereye gidiyorsun? Hey! Gel. Tutuşmasınlar birbirleriyle, kavgaya. Kavgaya tutuşurlar köpekler. Evet, su daha da hızlandı su, baksana gördüğünüz gibi. Suyumuz su gibisi yok yani. İnsanın nasıl yüzde altmış yetmişi suysa her canlının yaşam kaynağı su. Otlamaya devam. Evet, tepemizde de karakuş dönüyor bir tane. Gördüğünüz gibi bir tane karakuş. Karakuş olduğu zaman yaşlılarımız hani kurt peşinden gelir derler. Veya leşe gelir. Etrafta leş de yok ama gördüğünüz gibi. Ya leşe gelir ya da kurt peşinden gelir. Yani kurt bir tane hayvan devirecek. O da leşini yiyecek. Kartal veya akbaba var bizim burada. Doğan var. Küçük olanlarından. Hey hey.
Dün koyunlarımız koça gelmeye başladı artık. Dünden itibaren tek tek gelmeye başladılar. Kasım, Aralık gibi kuzular olmaya başlar. beş ay. Kuzu beş ayda oluyor. beşinci ayı dolduğu gün, yani bugün ayın yirmi beşi diyelim ki. İşte Temmuz yirmi beş, Ağustos yirmi beş, Eylül yirmi beş, Kasım yirmi beş, Aralık yirmi beş. Öyle mi oluyor? Temmuz yirmi beş, Ağustos yirmi beş, Eylül, Ekim, Kasım yirmi beş. Evet, Kasım'ın yirmi beşinde olur. Kasım'ın yirmi beşinde olacak yani. Aslında şu an yani maliyetler arttığı için bir çuval yem olmuş yüz yetmiş yüz altmış liraya. Geçen sene seksen liraya yüz liraya aldığımız yem şu an yüz altmış yüz yetmiş lira. Kışa ne olacağı belli değil. Kuzulatmayı bence aslında koçlara ayırıp Şubat'ta Mart'ta kuzulatsak. Mesela hayvan dışarıdayken kuzulatsan en azından yem maliyetini biraz aşağı indirmiş olursun. Kasım yirmi beşte veya Aralık'ta kuzulayacak. İşte Ocak, hem koyuna bakacaksın kışın, hem koyuna bakacaksın, hem kuzuya bakacaksın. Yani iki yönlü masraf oluyor. Bu sefer maliyetler artıyor yani. Senede atıyorum iki yüz çuval yem yediriyorsan yüz yetmişten hesabını yap, iki yüzden hesabını yap işte. iki yüzden hesabını yapacaksın. Veya yüz yetmişten. on çuvalın bin yedi yüz, yüz çuvalın on yedi milyar para yapıyor yani. on yedi milyar para. Geçen sene yüz çuvala on iki milyar para verdik. yüz çuvalda işte yetmiyor gerçi de yani yüz çuvalda sonra yiyor. yüz çuval kışın yiyorsa on yedi otuz dört milyar. yüz kuzu satsan yüz milyar, otuz dört milyarı maliyet. Daha sadece yem parası bu. Balyası var. Otu var. Bir balya şu an yirmi yirmi beş lira. Arpanın kilosu olmuş üç bin lira. iki bin beş yüz üç bin lira buğday. Yani on ton buğday yedirsen yani koyuna veya arpa yedirsen on beş ton, on ton. üç bin liradan almış olsan arpayı yani otuz milyar arpa, otuz milyarlık saman balyası, ot balyası hesaplasan, yani maliyetini hesaplarsan aslında zararına gibi bir şey yani bize şu an. Yani ancak kendi bu kardan, yani koyunculuktan ancak anacı sana bir kar. Bir de şey olmuş oluyor işte ya. Kendi çoban paranı da hesaplarsan yani beş bin liradan daha aylık çoban paranı hesapla. on iki ayda, on ayda işte elli milyar. Dışarıdan koyunculuk öyle kolay gibi de kendin üretmedikten sonra biraz zor. Da yani şu an biz kendimiz de üretiyoruz ama mecbur yüz çuval yem almak zorundasın. Ne bileyim iki yüz çuval yem almak zorundasın. Yem vermezsen kuzular büyümez. Şu an halen bu kuzulara ben yem veriyorum akşamları. Akşamları kendi ayrılıyor kuzular yeme. İşte seksen kadar kuzu var burada. Yeme ayrılıyor hepsi. Evde de var tabii. Biraz küçük kuzular. Ne yapacağız? İşte yapacak bir şey yok. Bu koyunculuk böyle. Dedemden, yani hani dedemden devroldu tabağına. Çocukluktan beri yaptığımız bir iş bu. Hiç bırakmadık bu koyunculuğu. Dedem, babam üç nesildir koyunculuk yapıyoruz. Bir ara iyiydi mesela, çok iyiydi.
Ama iki senedir, iki senedir maliyetler biraz birden arttı işte. Bir de koronavirüs var. Allah başımızdan def etsin İnşallah. O yüzden maliyetler arttı. elli liralık şey oldu yüz lira. İşte yapacak bir şey yok. Allah'ın dediği olur. Nasip kısmet bir şeyler. Yine dünkü yere geldik işte. Koyunu yatıracağız. Güneş yine çıktı. Az sonra yatırırız. İki saat yatar. Koyun doydu. İki saatin sonunda yine çıkar merayı otlamaya. İşte böyle devam ederiz. Neyse arkadaşlar, videomu burada son vereceğim videomu. Takip edin. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza önerin. Yeniyim ben. İnşallah takipçilerim artacak. Görüşmek üzere. Kolay gelsin size. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Hoşça kalın. Videoyu hemen yüklemeye çalışacağım şu an. Yarım saat sonra yüklenir. Bir saat sonra herhalde. Görüşürüz.